Küçük kulübesinde bir kadın ağlıyordu. O sırada bir kız onu gördü. Şaşkınlıktan eşyalarını düşürdü ve kadının yanına koştu. Çünkü o kadın onun annesiydi. Kız sordu. Anne, sen burada bu kulübede ne yapıyorsun? Annesi gözyaşları içinde cevap verdi. Üvey kız kardeşin bana çok kötü davranıyor. Beni evden kovdu ve burada yaşamaya mecbur etti. Tam o anda üvey kız kardeşin sesi duyuldu. Anne hemen kızına saklanmasını söyledi. Kız saklandı ve üvey kız kardeş geldi. Annesini azarladı. Demek burada rahat rahat dinleniyorsun. Arkadaşım birazdan geliyor. Ona kim yemek yapacak? Anne ağlayarak dedi ki, çok hastayım, çalışamam. Ama üvey kız kardeş bağırdı. Umurumda değil. Kalk ve bana ve arkadaşıma yemek yap. Saklanan kız her şeyi duydu. Üvey kız kardeşi gittikten sonra ortaya çıktı. Annesine sarıldı ve şöyle dedi. Üzülme anne, onun dediğini yap. Gerisini bana bırak. Daha sonra üvey kız kardeş arkadaşıyla eve geldi ve annesine bağırarak yemek getirmesini istedi. Anne yemeği hazırlamaya başladı. Kız ise gizlice izliyordu. Üvey kız kardeş ve arkadaşı masaya oturdular. Bu sırada kız, üvey kız kardeşinin çekmecedeki bütün elbiselerini aldı ve bir kenara koydu. Oğlan arkadaşına iltifat etti. Evin çok güzel. Üvey kız kardeş kibirle cevap verdi. Evet ama annem bu evi kız kardeşimin üzerine yapmak istiyor. Bu yüzden ona kötü davranıyorum ki bıksın ve evi bana versin. Anne yemeği getirdiğinde biraz yemeye çalıştı. Ama üvey kız kardeş tabağı kaptı. Bu yemek bizim için. Sen yiyemezsin, anne yalvardı. Ben hastayım. Biraz yesem kendimi daha iyi hissedeceğim. Üvey kız kardeş soğukça dedi ki, sağlığın kötüleşsin, umurumda değil. Ama bu yemeğe dokunmayacaksın. Kız gizlice üvey kız kardeşini aradı. Çağrıyı gören üvey kız kardeş paniğe kapıldı ve annesini uyardı. Sessiz ol. Şüphelenmesine yol açacak tek kelime etme. Aramayı açtı ve rol yaptı. Anne iyi, sadece uyuyor. Uyanınca seninle konuştururum. Telefonu kapattıktan sonra annesini tehdit etti. Eğer gerçeği söylersen pişman olursun. Sonra arkadaşıyla birlikte çıktı. Anne gözyaşlarına boğuldu ama kızı yanına geldi ve dedi ki, ağlama anne, her şeyi gördüm. Şimdi izle ona ne yapacağımı. Anne çalışırken üvey kız kardeş tekrar geldi ve küçümseyerek dedi, aferin, böyle çalışmaya devam et. Anne sordu. Bana neden bu kadar kötü davranıyorsun? Üvey kız kardeş cevap verdi. Çünkü bu evi ve bütün malı kendi adıma istiyorum. Bunu yaparsan sana iyi davranırım. Anne kararlı bir şekilde dedi ki, bu senin değil, kızının hakkıdır. Üvey kız kardeş tehdit etti. Her şeyi bana devredene kadar sana kötü davranmaya devam edeceğim. Tam o sırada kız içeri girdi ve bağırdı. Her şeyi gördüm. Anneme nasıl davrandığını biliyorum. Üvey kız kardeş yalan söylemeye çalıştı. Yanlış anladın. Ben her zaman ona bakarım ama kız bağırdı. Yalan söylemeyi bırak. Gerçeği biliyorum. Elbiselerini al. Artık seçimini yap. Ya bu kulübede yaşa ya da bu evi sonsuza kadar terk et. Utanan ve yenilen üvey kız kardeş evi terk etti. Şimdi sizin fikriniz ne? Kız, annesini kötü davrandığını görünce üvey kız kardeşini evden kovmakla doğru mu yaptı?